Merhaba arkadaşlar.
Cumartesi şey yani çocuklar yumurta
Uzun bir süreden sonra tekrar sizlerleyim. Şu an hastayım arkadaşlar.
Oralar toplayacağım.
Çok fena.
Makineyle çamaşır çıktı onu sereceğim.
Bugün sizlerle miniş koleksiyonumu yapacağım.
İşte öyle uğraşacağım.
Ee, saymadım ama hatırlıyorum ki yirmi altı tane kaybolan minişlerimi de buldum arkadaşlar.
He, öyle. Siz ne yaparsınız?
Hay. Epey bir minişim kaybolmuştu ama yani. Birincisinden başlayalım. Evet arkadaşlar merhaba. Bu duman, siz bunu sakız veya kurdele gibi tanırsınız.
Vallahi
Kurdeleyi nereden çıkarttın diyorsun. L P S Yağmur'un e, bu kedisi kurdele ya ondan.
alayım olmazsa daha hiç düşünmediydim.
İşte bu.
Ayın on yedisine mi geliyor Cuma'ya?
Çok güzel. Ih ıh ıy, bağırsakları var diyor.
Ha, olmazsa alamam. Yok.
Ah ıh ıh ıh.
Hmm.
Ee, bu da gelincik arkadaşlar.
Olmazsa arayayım da gün alayım yani.
Gelincik çok tatlıdır.
Saat alayım ona göre gidelim bari.
Bunun ismini L P S Miniş'ten, L P S Miniş'ten çalmadım arkadaşlar.
Ha, vallahi cumartesi haftası.
Şu an elime gelini alıyorum. Ee, bu da e, çıt çıt. Evet bunu e, L P S, L P S Miniş'ten bunun adını hiçbir şey bulamadım.
Hmm,
L P S Miniş'ten biraz e, yani ismini çalmış ol, oldum ama yani hiçbir şey bulamamıştım arkadaşlar.
evet orada soğuk.
Beni bağışlayın. Gerçekten de bir şey bulamamıştım. Ee, öbürü heh.
Hmm,
Ee, şey bu arkadaşlar minişime dokunmaya çok olmuş.
hmm, cumartesi günü.
Ay ismini unuttum bunu.
Hmm,
Ha hatırladım. Bunun adı e, Kurdele. Evet bunun adı Kurdele arkadaşlar.
hmm,
Ee, böyle bir fare, fare ya da hamster.
hmm, doğru.
Yani siz ne diyorsanız. Ben hamster diyorum. Ya da fare. Ben de bir şey demiyorum. Ee, arkadaşlar bu Zoe Trend.
Hmm,
İlk Zoe Trend'im. Öbürüne geçelim.
hmm.
Ee, ben bunu is, e, böyle ismini bulamadım arkadaşlar.
Öyle ya. Bir şekilde geçiyor yani.
Bunun ismini e, e, yazarsanız çok sevinirim.
Hmm, Hayır,
Bunun ismini hiç sevmem.
sen de hastalanmışsın.
E, böyle kendim oynayınca da bunun adına pörtlek gözlü ismi verirdim küçükken.
Hastalanmış. O da bacaklarım falan ağrıyor. Böyle uygun seriyor.
Ama siz bunun ismini söylerseniz çok sevinirim.
Bari şey diyeyim.
Şu, şimdi de karşınızda pullu var arkadaşlar.
Zaten evet.
E, pullu bir peri miniş. E, gördüğünüz gibi mor renkli.
Evi sana şeyi haşladım kulpumu.
Video uzun olması olma, olmasın diye böyle şey hemen geçiyorum.
Ee, hayır.
E, ikinci sırada e, pardon bunu da almışım. İkinci sırada e, aha, çiçek var. E, işte çiçek karşınızda.
Bugün mü? He.
Bam bam bam. Evet bu da bir peri miniş. Pulluyla kardeş yapıyorum. Aynı setten çıktıkları için.
Hmm.
E, bu şekerci kaplı arkadaşlar.
Hmm. Mehmet abi dedirttiler.
Şekercik yani. Ee, bir dakika.
Sen Turgut şeyin orada.
Ha. Ee, şey.
Kampüsün orada evet.
<laughs>
Oraya mı gideceksin?
Ee, şey evet karşımızda ee, bunun adı neydi?
Ha, uzak ya orası.
Ha, mor morcuk.
Vallahi bir de diş polikliniği var Çipan'ın orada.
Evet, karşınızda morcuk var. O, e, bir senedir falan bunları arıyorum arkadaşlar.
Belki de oraya falan giderler.
İsmini unuttum. Morcuk arkadaşlar.
Hmm, A P diş sağlığı diye çok şey de var.
İşte karşınızda morcuk var. Bir kuş miniş Muhammed Muhammed kuşu diyecektim.
Çipan'ın orada var yani. Oraya açacaklardır onlar.
Muhabbet kuşu arkadaşlar. Ee, ha, e, bunun adı e, bunun adını unuttum arkadaşlar.
Canın sıkıldıysa gel hadi dolaş.
E, yazarsanız sevinirim.
Ha, sağlık ocağına.
Aa, buldum.
Hmm, tamam.
Kurabiye, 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 kurabiye. Yazmanıza gerek yok. Bunu herkes tanıyor. İsmini de şey yapmam lazım değil.
Hmm. Yarın falan da olur canım.
Şuralar oje oldu arkadaşlar. Ondan özür dilerim.
Bugün sağlık ocağına gideceksen şey yapma.
E, Kamak.
Şimdi zaten saat on iki oldu.
Ee, karşınızda Panalink.
Kalk sen olmaz. Yarın falan şey, erken şöyle kahvaltı erken yap da ya burada yaparız gelip.
Panalink. Bir pandadır. En sevdiğim e, hayvanlar hayvan da pandadır arkadaşlar.
Öyle olsun.
Yani vahşi hayvan panda.
Yarın salı.
En orman. Ah.
Tamam öyle olsun Meloş.
Bu da bunun adı neydi?
Yarın gelir hiç olmazsa azıcık erken gelir otururuz yarın.
Ben unuttum valla. Yazarsanız sevinirim. Sevil, sevilirim.
Hı hı.
Sev, sevinirim. Ay, saçlarım da dökü, döküyor.
Oldu. Çok selam söyle.
Bakın. Saçım.
Görüşürüz. Hadi öptüm seni.
Ee, oh. Evet, karşınızda gördüğünüz gibi e, ben bunu en çok e, Duman'la sevgili yapıyorum.
Aleyküm selam. Sen de çok selam söyle.
Um, evet, karşınızda akıllı.
Görüşürüz.
Akıllı, evet. Şimdi de karşınızda Emily, Emily. İngilizce, ilk İngilizce minişim. Bu tüylü, tüylü, evet tüylü. Ee, bunun adı Sevimli. Sevimliyim ben. Ee, ilk, ilk aldım değil de en yeni en yeni minişim. Ee, ve evet, ben varım. Benim adım Pembe.
Alo.
Evet, pembe ya da pembecik. Bir tane yavrumuz var arkadaşlar. Ee, yavrumuz gördüğünüz gibi böyle köpek köpek. Ee, Akıllının kardeşi yapacağım herhalde. Akıllının. Bu da peri peri bebek. Bebe. Peri bebe. Bebek. <laughs> Bebe. Ee, ve karşınızda pardon boğazım tıkandı.
Efendim, alo, ne yapıyorsun?
Krema. Krema. Benim adım Krema. Çok eski. Ya arkadaşlar e, benim ilk minişimi e, yemin ederim ki hatırlamıyorum. Şurada da pony var.
Hmm,
Pony ve minişim karıştı.
hmm, evde.
Üç tane kaldı.
Hmm.
Ee, bunu e, şey bunun e, annesi yapıyorum.
İyiyim valla ben de işte kahvaltı yaptık. Melek okula gitmedi bugün. Dün üşütmüş işte.
Evet.
Geçen hafta üşüttü aslında da.
Bu
Okula falan bir iki gitti geldi işte.
İnce şey giyiniverince tuvalete şeye işte üşüttük daha sıcak şeyler herhalde.
Ben geldim. Bunu en kıskanç yapıyorum arkadaşlar. Hele hele şeye çok kıskanıyor.
Ateşi falan vardı Daha bugün salmadım ama açık şeylerin içine gittim evde dursunlar dedim.
E, dumana. Sakızı, sakızınıyorsunuz ona. E, bu da e, aa, bunun adını söylemeyi unuttum. Bunun adı Beyaz. E, bu da Beyaz'ın e, annesi.
Hmm. Bir yandan da işte taytını da çıkarttıydım.
Beyaz'ın annesinin dedikoducu e, yapıyorum.
Pantolon giyiyordu. Havalar iyiydi. Biraz oldu.
Dedikodu çok kötü bir şeydir ama biliyorum. Yani heyecanlı oldum ya.
Ondan oldu o herhalde işte.
Bu da Çilek.
Bir de soğuk sıralar şeyler ne kadar olsa otururlar.
Merhaba, benim adım Çilek. Pembe renkliyim arkadaşlar ve kediyim. Ben bunu en çok Duman'ın kardeşi olarak yapıyorum ya da minik kamar yapıyorum.
Öyle herhalde. Okula okula he, şimdi Meleğiyle yukarı çıkıp belki Meleğin odasındaki oyuncakları şeyleri aşağıya indirdim.
Bu da bir kedi. Bunun adı Portakal. Benim adım Portakal.
Oynamayacaklarını.
Benim adım Portakal.
Saklamayacaklarımızı sakladık filan derken biraz oraları şey topladık.
Oh oh benim. Oh oh benim.
İşte makine, makineye kumaş astık.
Evet arkadaşlar. Evet, bu yedi dakikalık bir video oldu.
İşte o çıktı, o serilecek. İşte kahvaltılılaşıyor, şey, evde evde.
Yani minişlerim kaç tane diye sayayım geleyim ben. Pardon arkadaşlar, yanlış bilgi vermişim size. yirmi altı değil yirmi yedi taneymiş. Yani en son yirmi on altı tane minişim vardı.
Hmm, misafir var.
Şimdi yirmi altı olmuş. Yani iki yüz minişimin olmasını istiyorum.
Hmm.
Pony'im de altmış beş tane. Ya da üç yüz tane pony'min olmasını istiyorum. Yani o kadar oyuncak seviyorum.
He, he.
Ve e, bir duyurum olacak arkadaşlar. E, L P S Meryem, L P S Melis'e çok teşekkür ediyorum.
Akşam mı oturacaklardı?
Benim için bir video yapmış ve onun için ayrılmıyorum arkadaşlar. Tek onun için.
İşte yo yaprak yani akşam mı sarılacak?
Yani o da çok dost canlısı biri arkadaşlar, anlatamam. Onun için de az sonra ya da başka bir yer mi ne bir şey yaparım.
Ama ben istemem. Akşam iş yapmayı istemem. Gündüz oturuyorlar çünkü ne örürler orada orada giderler.
Özel video yaparım. L P S Meryem, L P S Melis. Ee, Melis, Melis diyecektim. L P S Meryem, L P S Melis. Bir de benim e, şey e, e, nerede oturuyorsun demiş.
Hmm.
Onu, e, beni tanımak ister misin de söylemiştim ama tekrar söylüyorum.
Hmm, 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 hmm.
Konya'da yaşıyorum arkadaşlar. Onun için söylüyorum tek.
Oraya.
Ve inşallah da yirmi. Hadi bay bay, seni öpüyorum ve herkesi öpüyorum.
Hmm.
Seviyorum. Abone olmayı beğenmeyi unutmayınız.
Bayağı şi çiğ koyuyor öyle mi saklama kaplarına?
yirmi bir abone için çok teşekkür ediyorum.
Ha, sonra onları
Bir şey arkadaşlar, yirmi, yirmi abonem vardı ya, bir pardon ee, bir bir tane azalmış bir abonem çıkmıştı ya, o benim arkadaşımmış.
ha, o birer pişirimlik koyuyor. Ondan sonra onu gari tencereye çeviriyor gari öyle mi? Hmm.
Ya Seyit Efe var ya, o işte, o işte benden çıkmış.
Hmm, o pişmiş yaprak iyi oluyor.
Yani arkadaşım o benim.
Durunca çirkinleşiyor.
Hmm, nasıl desem, ee, abimin çocuğu işte. O arkadaşı abimin çocuğu işte o.
Hmm, aslında Ramazan'a ya Ramazan'da insan eli kolu kalkmaz gibi oluyor.
Efe. Seyit Efe Özkan abimin çocuğu.
Yapılsa da koysa olur aslında.
Evet arkadaşlar, dokuz dakikalık oldu ve sizi seviyorum.
Hazır olur da.
Bye.